Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Aa, video çekesim yoktu arkadaşlar. Çünkü ne bileyim yani bir de ders derslerim falan da vardı biliyorsunuz ki. Artık hani çekebildiğim kadarını çekmeye çalışacağım arkadaşlar video olarak. Bugün bir de e, biraz midem rahatsız, yani birkaç gün midem rahatsızdı. Çok kötü değilim. E, birazcık da gripim. Onun için e, bugün okula gitmedim. Okula gitmedim ve birazcık da iyi olduğum için e, size biraz video çekmek istedim. Video çekmek, yani video çekeyim dedim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ben İspanyolca öğrenmeye çalışan bir insanım. Daha hani e, daha A birim ve çok az çalıştım arkadaşlar. Onun için bugünden başlayıp e, bir tane kanal e, izliyorum bu İspanyolca ile ilgili. F K Language, reklam değil arkadaşlar. Onda e, videolar izleyeceğim arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız da sevinirim arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle şu defterimi kullanacağım. Küçük bir defter. Sonra yeni bir defter alacağım. Onu, ona da e, en baştan yazacağım zaten öğrendiklerimi. Şimdi isterseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Ben F K Language'in videosunu açtım. Şimdi bunu izleyeceğim. Burada e, birazcık gramer öğreneceğim. Sonra kelime ile ilgili videolar falan izleyeceğim. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Arkadaşlar birazcık cümle kurmaya çalıştım. Ee, şimdi video çekerken oraya odaklanıyorum falan. Onun için e, videoyu kapattım. Biraz e, sadece hani video e, video video izlerken not aldığım yeri çektim. Şimdi birazcık sizinle birlikte cümle kurmak istiyorum. Çeviriden de bakıyorum nasıl kurulacağını falan. Şimdi arkadaşlar e, birazcık da e, nasıl bu dilin olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane e, kullanım şekli var. Yani şöyle, bazı kelimeler dişil, bazı kelimeler eril olarak kullanılıyor. Eril olduğunda başına e, el, dişil olduğunda da la koyuyoruz. Sonra arkadaşlar e, biraz kişi zamirlerinden de bahsedeyim. Yo, ben, tu, sen, el, el, e, usted, e, o, yani el, el, o, usted, siz. Siz bu birazcık daha e, şeymiş. Resmi ortamlarda oluyor diye biliyorum. Nosotros, vosotros, vosotros diyemiyorum arkadaşlar. Biz demek vosotros, vosotros, e, siz, ellos, ellas, e, ustedes, ustedes, e, onlar, yani usted, sizler, ellos, ellas, onlar demek. Biraz karışık oldu, kusura bakmayın. Şimdi geniş zamanda çekimlemeye ben biraz çalışmışım. Biraz cümle kurmaya çalışmışım. Mesela şöyle diyeyim. Geniş zaman zaten ko- çok kolay bir şey. Bunda da şimdi arkadaşlar İspanyolca'da üç tane çekim şekli var. Ee, sonu R'la biten, İr'le biten ve R'le bitenler var. R'le bitildiğinde e, sonları, yani mesela ne diyeyim? Burada bir şey vereyim. Beber. Beber fiili var. İçmek fiili. Bu beberi e, eri atıyoruz. E, çünkü hani baş, başka şekilde çekimleyeceğimiz için. Sonra mesela yo'ya göre, bana göre çekimliyoruz arkadaşlar. Aynı Türkçe'de olduğu gibi. İşte ben yapıyorum. Ben e, içiyorum. Sen içersin. E, öyle çekimliyoruz arkadaşlar. İşte mesela yo bemo, yo bemo mesela ya da e, tu bemes, tu, tu bemes de e, sene göre çekimlemiş hali. Bunlar biraz çekimlemelere göre arkadaşlar. E, şöyle cümleler, küçük cümleler kurmaya çalıştım arkadaşlar. Yo hablo inglés. Yani ben İngilizce konuşurum. Ya da şöyle söyle, başka bir şey söylüyorum. Yo poco, e, yo poco hablo e, español. Birazcık İspanyolca konuşurum. Ya da biliyorum da diyebilirsin ama bili- biliyorum e, ne demek bilmiyorum. Onu şimdi çeviren, çeviren bakıyorum. Biliyorum.
A biliyorum arkadaşlar, çok kolay bir kelime S. S yani. Biraz bu tonlama harfleri dolu arkadaşlar. S. Ee, o zaman ne diyebilirim? Hmm, you, ay you demişim. Evet, yo biliyorum. Ben yo se yo se e, yo se English. Ingl English diyebilirim arkadaşlar. Sonra başka şeylere göre çekebilirim arkadaşlar. Bu çekimleri çok ezberlemediğim için şuradan bakarak söylemeye çalışacağım size arkadaşlar. Ama burada birazcık da pratik olmuş olur. Olur arkadaşlar. Şimdi tu ile yapacağım arkadaşlar. Tu vives, tu vives cola diyeyim. Tu vives cola. Ee, bu ne demek arkadaşlar? Ee, sen kola içersin. Ee, sonra bakalım ne yapabilirim. Ha, elle yapalım arkadaşlar. El e, el erkek için deniliyordu diye biliyorum. El e, el abl el hablos el hablamos hablamos el hablamos e, español. El hablamos español. Öyle diyebilirim arkadaşlar. Bu, şek bu şekil cümleler kurabiliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben kendi yaşımı da söyleyebilirim. Ee, şöyle söyleyeyim. Azıcık, birazcık İspanyolca e, konuşarak e, İspanyolcamı geliştirmeye çalışayım arkadaşlar. Birazcık kendimi tanıtayım. Bir, bir, bir videoda birazcık e, İspanyolca kendimi tanıtmışım arkadaşlar. Şimdi birazcık tanıtayım arkadaşlar. E, hola, me llamo Gökçe. Soy de Turquía. Vivo en Bafra. Um, yo poco hablo español. Um, ten quince años, ten yok años quince ten, tengo años tienes. Tengo tengo quince años. Um, años. Ma, muy bien. E, y tú? Bu şekil biliyorum arkadaşlar. Bu, bu kadar konuşabilirim. Ama e, e, kendimi geliştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Siz İspanyolca çok güzel bir dil. Bence ben seviyorum şahsen.
Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Birazcık çalıştım. Biraz hastayım zaten. Bir de e, bu aralar birazcık dinlenmek istiyorum. Hastayım arkadaşlar. Onun için birazcık kısa bir video oldu ama size İspanyolca birazcık da göstermiş oldum. Birazcık da nasıl bir dil olduğunu göstermiş oldum diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ne tarz video çekmemi istiyorsanız da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Biz hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.